Bugün tekrar bir dalış gerçekleştiriyoruz. Gerçekleştireceğimiz dalışta aşağıda tespit edeceğimiz ağları kesip yukarıya çıkartıyor olacağız.
Başarılar diliyoruz Sayın Bakanımıza.
Sayın Bakan, teşekkür ediyoruz.
Hakikaten çok önemli bir süreci yürütüyor.
Sayın Bakan da eşlik ettiler.
Bize de destek oluyor. Bu Marmara Denizimiz adına 7 ilimizi kapsayan bütün bölge için çok önemli. Kendisini seviyoruz, destek oluyoruz. Biz de burada inşallah onu takip ediyor olacağız.
Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanımıza da. Bugün beraber olduk. Şimdi tabii aşağıda biraz yorulduk. İki tane hayalet ağ çıkardık bugün. Bu anlamda tabii ki bu hayalet ağların bırakılması, denizlerimizin temizliği, özellikle Marmara'mızın temizliği açısından son derece önemli. İster istemez bu ağlar aşağıda birikim yapıyor. Farklı deniz canlıları oluşmasına sebebiyet veriyor ve gelen giden tüm canlıların orada takılmasına ve ciddi bir deniz çöplüğü yaratmasına sebep oluyor. Müsilajın da aslında kaynaklarından biri hayalet ağlar. O yüzden özellikle Marmara üzerinde bundan sonra çok çok daha dikkatli olmamız gerekiyor. 2 sene önce başlattığımız bir proje, hayalet ağların temizlenmesi projesi. Uzun zamandır dalmadığım halde dalışa 2 sene evvel tekrar hayalet ağları temizlemek maksadıyla başlamıştım. Bugün de tekrar burada Marmara Denizi'nde Çevre Şehircilik Bakanımızla beraber yapmış olduğumuz bu çeşitli faaliyetlerin en sonuncusu olarak da hayalet ağlarının temizlenmesi maksadıyla bir örnek olmak gayesiyle de ben de Tarım Orman Bakanı olarak dalışımı tamamladım. İki tane de denizden daha önceden buraya konmuş iki tane hayalet ağı bulduk. Yuvasından çıkardık, kestik ve yukarıya taşıdık.